Kullandığımız simülasyon programı Udacity'yi tanıtımını yapacağım ilk önce. Burada iki tane mod vardır. Training modu ve otonom sürüş modu. Burada bizim iki tane haritamız var. İlk önce birinci haritada training modundan eğitim verilerini alıyoruz. Burada kayıt tuşuna bastığımız zaman kendimiz aracımızı bildiğin oyun oynuyormuş gibi haritada sürmeye başlıyoruz. Ve burada üç tane kameradan görüntü alıyoruz. Bunlar bizim eğitim verilerimiz olacak. Burada genelde şerit çizgilerin ortasından gitmeye çalışıyoruz. Şeride takip, yani daha iyi bir veri alabilmek için. Burada sürekli bu sola eğimli olduğu için soldan gidersek eğitim verilerimizde çok faydalı bir veri çıkmayacağı için aracımızı üç tur sola eğimli, üç tur da sağa eğimli olacak şekilde haritamızı tersten kat ediyoruz. Şimdi ise otonom sürüşümüzü test edecek olursak, ilk başta burada dosyamızın P Y dosyası uzantısının olduğu dosyaya giriyoruz ve activate ediyoruz. Activate ettiğimiz zaman burada soket bağlantısını gerçekleştiriyoruz ve otonom sürüş moduna girdiğimiz zaman connected deyip bağlantımız gerçekleşiyor. Bağlantımız gerçekleştiği zaman otonom sürüş modunda aracımız kendisi şerit çizgilerini takip etmeye başlıyor. Burada bizim için önemli olan düz gittiği yerler değil, daha çok virajlarda ne tür kararlar verdiği olduğu için virajların olduğu tarafa doğru sardıracak olursak <clears throat> burada görüldüğü gibi virajlarda şeridi ortalamaya çalışıyor. Burada bu harita bizim verilerimizi aldığımız harita. Bu yapay sinir ağlarıyla bu verilerimizi eğittiğimiz zaman aracımız sürüşünü tamamlıyor. Aracımız ilk defa gireceği olan haritaya girdiği zaman, yani bu haritadan veri almadıktan önceden makinemizin nasıl öğrendiğini test etmek için bir de burada test edelim. İkinci haritamız birazcık daha keskin virajlara sahip ve görüldüğü gibi aracımız şeridi gayet ortalıyor ve otonom sürüşünü başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor. Burada bizim hızımızı ve direksiyon açılarını ekranda yazdırıyoruz biz. Görüldüğü gibi başarılı bir şekilde otonom sürüşümüzü gerçekleştirmiş olduk.
Bu bölümde eğitim verilerimizi aldıktan sonra GitHub'a yüklüyoruz ve GitHub'tan bu verileri çekmemiz gerekiyor. GitHub'tan verileri çekiyoruz ve kütüphaneleri yüklemeye başlıyoruz. Kütüphaneleri yükledikten sonra aldığımız görüntülerin mesela merkez kamera, sol kamera, sağ kamera ya da direksiyon açıları ve hızı gibi özellikleri ekranda yazdırmışız. Burada görüntülerimizin direksiyon açılarına baktığımız zaman bir ile eksi bir arasında direksiyon açılarımız bizim aracımızın sürekli düz gitmeye eğilimli olduğunu gösteriyor. Bu bizim için bu bizim için sıkıntılı bir durum olduğu için bizim verilerimizi kırpmamız gerekiyor. Onun için verilerimizi kırptığımız zaman görüldüğü gibi sol ve sağ direksiyon açılarımız dengeli ve aracımız daha çok düz gitme eğiliminde şu anda. Bu adımdan sonra biz eğitim verilerini alıyoruz ve doğrulama verilerini alıyoruz. Verilerimizi aldıktan sonra görüntülerimizi ön işlememiz gerekiyor. Ve bizim görüntülerimizi daha çok çoğaltmamız gerekiyor daha iyi bir eğitim yapabilmek için. Bunun için aracımızın, yani bizim şeritlerimizin şeritlerimizi takip ettiğimiz için sağında ve solunda olan gereksiz özellikleri kırpmamız gerekiyor. Mesela burada kaputu kırpmışız, aracın kaputuna ve şerit çizgilerine daha çok yaklaşmaya çalışmışız. Burada Paint ile görüntü çoğaltma işlemi gerçekleştirdik. Mesela burada görüntümüzün parlaklığını değiştirerek görüntüleri, görüntülerimizi çoğaltmaya çalıştık. Görüntülerimizi çoğalttık. Burada flip ile rastgele çevirme ile yeni görüntüler oluşturduk. Daha sonradan ekranda bunları her bir fotoğraf için görebiliriz. Daha orijinal fotoğraf ve işlenmiş hali tarzında. Görüldüğü gibi görüntüler değişmiştir. Mesela soldayken sağ olmuştur. Bu şekilde görüntülerimizi çoğalttık. Ardından görüntülerimizin gereksiz özelliklerini kırptık. Ardından R G B'den U V renk uzayına dönüştürdük. Gauss ile bulanıklığını azalttık. Bu tarz ön işlemeler gerçekleştirdikten sonra görüldüğü gibi U V görüntüsü görünüyor. Burada bizim Nvidia modeli kullanıyoruz. Konvolüsyon işlemi için, eğitimimizi gerçekleştirmek için. Daha sonra verilerimizi eğitime soktuğumuz zaman Epochs on olarak almışız ve burada kayıplar ve doğrulama kaybını yazdırmışız sadece. Görüldüğü gibi kayıplar ve doğrulama kaybımız çok küçük ve bunu da plot işlemiyle ekranda grafiksel olarak gösterecek olursak bizim training ve doğrulama verilerimizin yakın olduğu görünmektedir. Buradaki training modumuzu aslında biz ilk başta çok eğittiğimiz zaman aracımızın şeridi, yani yolu ezberlediğini ve farklı yollarda eğitimini gerçekleştiremediğini fark ettiğimiz için training'i ve validation'ı yakın olarak aldık ve birbirinden validation'ın daha fazla olmasına karar verdik. Burada modelimizi yükledik, kaydettik.
Otonom park moduna geçtiğimiz zaman eğer ölçülen değer aracın eninden büyük ve aracın uzunluğundan küçük ise aracımız paralel park işlemi gerçekleştiriyor. Görüldüğü gibi sensörlerden aldığı bilgilerle paralel park işlemini gerçekleştirdi. Dik park etme işlemine gelecek olursak, ölçülen değer aracın uzunluğundan büyük ise aracımız dik park işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Görüldüğü gibi başarılı bir şekilde dik park etti şu anda.